Rust Mobile'in nihayet kapalı beta testi yayınlandı. Bilmeniz gerekenler var. Yani kimler oynayabilecek, hangi cihazlar desteklenecek, bu tarz bilmeniz gereken çok önemli bilgiler var. Bunların hepsine değineceğim arkadaşlar ve tabii ki Rust Mobile'i nasıl indirebileceğinizi de sizlere anlatmaya çalışacağım. Videoya geçeceğiz ama öncelikle tabii ki kanalımızın algoritmada önlere çıkabilmesi için beğenilerinizi ihmal etmeyin. Değilseniz abone olursanız da çok sevinirim arkadaşlar. Vakit kaybetmiyorum. Rust Mobile için nasıl oynayabileceksiniz? Sunucular ne zaman açılacak? Bunların hepsini şimdi anlatmaya başlıyorum. Ekranda da görebileceğiniz gibi beta ne zaman? on bir Aralık'ta saat on dokuz. Bu Pacific Time arkadaşlar. Türkiye saati değil. Türkiye saatiyle on iki Aralık sabahı. Tabii ki Pacific Time on dokuz Türkiye saatiyle sabah altıya denk geliyor. O yüzden bizde on bir Aralık değil on iki Aralık'ta oyunun sunucuları açılmış olacak. Nasıl indireceksiniz? iOS'ta size test flight için bir mail gelecek. Bana henüz böyle bir mail gelmedi. Belki gün içerisinde gelir, belki yarın gelir, emin değilim. iOS için de başvurmuştum ama belki iOS için bir mail alırım, emin değilim. Siz iOS için başvurduysanız mail adresinizi kontrol edin. Android için ise Google Play Store'da Rust Mobile aratarak indirebiliyorsunuz. Tabii ki burada herkes için değil bu arkadaşlar. Bunu belirtmek istiyorum. Birazdan bakacağız. Yani siz hiç test sürümü için form doldurmamışsınız, kayıt olmamışsınız. Pat diye Google Play Store'da Rust Mobile yazınca bulamayacaksınız tabii ki. Birazdan bunları anlatacağım. Önemli uyarılarımız var. Bu beta kısıtlı süreli ve veriler silinecek bir beta arkadaşlar. Yani data wipe, ilerlemeniz kaydedilmeyecek. Kasmış olduğunuz, geliştirmiş olduğunuz, yapmış olduğunuz build'ler falan kaydedilmeyecek. Beta bittikten sonra silinecek. Oyuna kayıt olduğunuz Level Infinite Pass hesabıyla giriş yapmanız şart. Yoksa oyuna giremezsiniz. Bu Level Infinite hesabı nedir? Birazdan oyun içerisinde buna değineceğim. Biliyorsunuz Level Infinite arkadaşlar P U B G Mobile'in de globaldeki dağıtıcısı. Aslında oyun Tencent'ın ama globaldeki dağıtıcı ismi Level Infinite olarak geçiyor. İçerik paylaşabilir misiniz? Evet, video çekebilir, yayın açabilir ve içerik üretebilirsiniz. Bunda bir kısıtlama yok. Şimdi oyunu nasıl indireceksiniz? Arkadaşlar ekranlarınızda benim Red Magic Astra tabletimi görüyorsunuz ki oldukça yeni bir tablet ve dünyanın en güçlü tableti diye geçiyor. Ya güçlüsü belki bundan sonra çıkanlar da vardır ama şu anda en güçlülerinden biri. Tablet diyorum bakın. Telefon demiyorum. Telefonlarda tabii ki Snapdragon sekiz Elite Gen beşliler var. Onlar ayrı. Şimdi Google Play Store'a giriyorum. Google Play Store'da Rust Mobile yazdığınızda bulamazsınız. Bakın ben şöyle hemen arama kısmına geliyorum. Burada Rust Mobile diye daha önce arattım ve arama yaptığımda burada Rust Plus diye bir uygulama çıkıyor. Bu oyun değil arkadaşlar. Kafanız karışmasın. Rust'ın belki de uygulamasıdır. Hani Rust P C'deki Rust hesabınızı bilmem ne kontrol etmek için falan olabilir. Arama yaptığımızda görebileceğiniz gibi şunu kapatayım, kafa karıştırmasın. Bir dakika, sen nereden çıktın? Burada Rust Mobile kesinlikle çıkmıyor. Yani bu şu anlama gelmesin. Kullandığınız mail hesabı ya da Google Play Store hesabı sizin beta için seçilen mail hesabı değilse göremezsiniz. İkincisi, cihazınız desteklemiyorsa göremezsiniz. Üçüncüsü de cihazınız destekleyebilir. Yani A P K kurduğunuzda çalışabilir ama oyunun geliştiricisi henüz sizin cihazınız için bu oyunu optimize etmemiş olabilir, denememiş olabilir, bakmamış olabilir. O yüzden Google Play Store listesine eklememiş olabilir sizin cihazınız için. Ama A P K indirdiğinizde belki de çalışacak. Birazdan nasıl indireceğinizi de göstereceğim. Buradaki mail adresini size şu şekilde söylemek istiyorum. Bakın, benim buradaki mail adresim benim test hesabım. Yani test için bana gelen Google Play Store mail adresiyle aynı. Size gelen test için seçildiğinize dair bir mail geldiyse o mail hesabınızla Google Play Store üzerine giriş yapıp arama yapmanız lazım. Şimdi benim tabletimde oyunu göremedim ama tabletimden çok daha güçsüz olan dandirik bir Android cihazımda aynı mail adresimle arama yaptığımda Rust Mobile'i görebildim arkadaşlar. Çok enteresan. Yani telefonda görünüyor ama tabletimde görünmüyor. Peki bu durumda ne yapmamız gerekiyor? Tabii ortaya hemen lagofast uygulaması giriyor arkadaşlar. Benim en çok kullandığım uygulamalardan birisi. Şimdi Lagofast'i indirip neler yapacağınızı anlatacağım. Aynı zamanda Lagofast'i tabii ki arkadaşlar şunun için de kullanabileceksiniz. Eğer henüz test aşamasında bir form doldurmadıysanız, seçilmediyseniz lagofast uygulaması içerisinden form doldurabiliyorsunuz ve bu sayede seçilme hakkı kazanma ihtimaliniz oluyor arkadaşlar. Aynı zamanda lagofast uygulaması Rust Mobile'in artık işbirlikçi ortağı. Yani bu birlikte çalışacakları anlamına geliyor arkadaşlar. lagofast uygulamasını bu yüzden de sizlere öneriyorum. Artık Rust Mobile ile lagofast işbirliği ortağı oldular. Burada lagofast sitesine geldiğinizde size önerim Google Play Store'dan değil Android için A P K şeklinde indirmeniz. Neden derseniz birçok özellik A P K dosyası içerisindeki lagofast uygulamasında bulunuyor. O yüzden ben de buradan şimdi A P K dosyasını indirin diyor ve indiriyorum. Ben zaten indirmiştim. Yine de indir diyelim ve indiriyorum arkadaşlar. İndirdikten sonra aç diyorum ve lagofast Booster uygulamasını yüklüyorum bu şekilde. Yükledikten sonra aç seçeneğiyle uygulamayı açıyorum. Şimdi uygulamaya giriş yapabilirsiniz, hesap oluşturabilirsiniz veya şu yukarıdaki çarpıdan direkt ana menüye erişebilirsiniz. Ben birazdan giriş yapacağım. Çünkü giriş yaptığımda bazı özelliklerim giriş yaptığım hesabımda oluyor. Onu da belirtmem gerekiyor. Öncelikle şunu söyleyeyim. Where Winds Meet'i de yine global olarak çıktı. Hatta burada da görüyorsunuz arkadaşlar. Bunu da lagofast uygulaması içerisinden indirebiliyorsunuz global olarak. Ve tabii ki banner var. Şurada kaydıralım. Bannerları göreceğiz. Oyunlar kısmına gelelim. Burada arkadaşlar Where Winds Meet, bir dakika bunu geçelim.
Burada görmüş olduğunuz gibi Rust Mobile'in bir banner'ı var. Yukarıda bakın, burada görüyorsunuz. Test sürümüne katıl diyor ya da buradan şansını değerlendir diye. Buna tıkladığınızda öncelikle bunu ka- kabul edelim. Görmüş olduğunuz gibi buradan test sürümü için başvuru yapacaksınız arkadaşlar. Şuradaki butona bastığınızda bir form doldurmanız gerekecek. Tabi burada yine Level Infinite hesabı oluşturmanız şart olabilir. Size mail gelmediyse buradan bir Level Infinite hesabı oluşturun. Oluşturduktan sonra tabii ki girişinizi yapın. Giriş yaptıktan sonra form dolduracaksınız. Bu form doldurma kısmını ben şöyle yapayım. Hemen girişimi yapayım aslında. Buradan da doğrulama kodu talep edeceğim mail adresime. Tamam, kod gönderildi. Şimdi mail gelecek. Mail geldi. sekiz yüz bir altmış sekiz. Bunu da yazdım ve girişimi yapıyorum. Şuradan login oluyorum. Ve login olduktan sonra görmüş olduğunuz gibi bir anket geliyor. Bu anketi dolduruyorsunuz arkadaşlar. Lagofast içerisinden bu anketi doldurmanızın avantajı şu. Lagofast ile birlikte iş ortağı olduğu için Rust Mobile sizin daha fazla test sürümüne seçilme şansınız oluyor. Bunu da buradan göstermek istedim arkadaşlar. Ben zaten seçildiğim için bu aşamalara hiç girişmiyorum ve direkt Rust Mobile'in global beta sürümü burada. Bakın arkadaşlar, görüyorsunuz. İndir seçeneğine dokunuyorum. Tabi burada giriş yapmamızı istiyor. Ben de hemen girişimi yapacağım. Girişimi yaptım ve tekrar indir seçeneğine basıyorum ve bu sefer artık indir butonu geldi. Buna dokunuyorum. Lagofast'in karşıdan yüklemeler, yani harici yüklemeler için iznini veriyoruz ve bir daha indir diyorum. Bu indirene kadar bastıysam artık ve artık iniyor arkadaşlar. Eğer üstüne dokunursanız daha fazla indirme ile ilgili ilerleme barını daha büyük görebilirsiniz ve diğer özellikleri de görebilirsiniz. Tabii ki hepsi bununla kısıtlı değil. Görüyorsunuz, yapay zeka hızlandırma özelliği bile var Lagofast içerisinde. İndirdi. Yükle diyorum. Yükledikten sonra direkt Lagofast uygulaması içerisinde yapmamız gerekenler var. Oyunu açmayacağım. Şimdi indirdik, yükledikten sonra bakın açmıyorum. Tamam, yükleme başarılı, tamam diyelim. Hızlandır seçeneğine de şu an basmıyorum. Öncelikle bilmeniz gerekenler var arkadaşlar. Mesela buradan hızlandır seçeneğine geldiğinizde artık görüyorsunuz arkadaşlar, Rust Mobile buraya geldi. Buraya geldikten sonra da isterseniz tabii ki oyunun dil seçenekleri arasında Türkçe yok. Burada Lagofast uygulamasının benim en çok kullandığım özelliklerden bir tanesi çeviri özelliği. Bu çeviri özelliğini açıyorum ben arkadaşlar. Açılır pencerelere izin veriyorum. Geriye gidiyorum ve aynı zamanda video kaydetme kısmına da izin veriyorum. Bu video kaydetmeyi bazıları yanlış anlıyorlar. Arkadaşlar, herhangi bir ekranınızın videosunu kaydedip arka planda Lagofast saklamıyor veya barındırmıyor, sunuculara aktarmıyor. Böyle bir şey yok. Bu video kaydı ne? Sizin ekranınızı o anda şöyle bir tarıyor. Taradıktan sonra oyunun dilini çevirmiş oluyor. Sadece çeviri için kullanıyor. Başka bir şey için kullanmıyor. Çeviri ikonumuz da bu. Görüyorsunuz. Çeviri ikonu bu. Birazdan bunu değineceğim arkadaşlar. Tabii ki Lagofast'in çok büyük avantajları da var. Bunları da göstereceğim.
Gelişmiş nişangah özellikle Rust Mobile gibi, P U B G Mobile gibi nişancı oyunlarında sizin crosshair'inizi özelleştirmeye izin veriyor. Mesela burada ayarlar çarkına dokunduğunuzda görmüş olduğunuz gibi crosshair ekranına bu şekilde sizin crosshair'ı ekrana yerleştirmenize olanak veriyor. Bunun şekillerini şu şekilde düzenleyebiliyorsunuz, değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Renklerini değiştirebiliyorsunuz. Boyutlarını da değiştirebiliyorsunuz. Mesela büyük diyelim. Bakın ne kadar büyüdü. Büyük göstereyim şöyle renkli olarak da hem size şu şekilde. Bakın boyutlar bu arkadaşlar. Onun dışında e, renkleri de özelleştirebiliyorsunuz. Buradan istediğiniz rengi seçebiliyorsunuz. Veya tabii ki özelleştir kısmından bu crosshair'ın boyutunu daha da büyütüp küçültebiliyorsunuz bu şekilde. Veya saydamlığını şu şekilde kısıp açabiliyorsunuz arkadaşlar. Size kalmış. Nasıl kullanmak istiyorsanız bu özelliği de gösterdim. Bir de tabii ki nişancı oyunlarında süper yakınlaştırma özelliği var ki bu mesela beş yüz metre veya daha uzak mesafelerdeki düşman oyuncuyu size daha da yakınlaştırarak onu net görmenizi sağlıyor. Eğer bir sniper kullanacaksanız çok işinize yarar diye düşünüyorum. Ve arkadaşlar bunun dışında da bu üç özellik gayet kullanışlı Rust Mobile için. Şimdi Rust Mobile için hızlandır seçeneğine ve mesela üzerine dokunuyorum. Görmüş olduğunuz gibi ekstradan yine seçenekler var. Yapay zeka ile hızlandırma özelliği var ve burada çift kanallı hızlandırma seçeneği var. Bunu açtığınızda mesela arkadaşlar hem Wi-Fi bağlantınızı kullanıyor hem de eğer isterseniz G S M operatörünüzün veri ağını kullanarak da orada ikisini bir kullanıp daha da hızlandırabiliyor arkadaşlar. Bunu bu şekilde yapabiliyorsunuz ve onayla diyelim. Bunu tamam açtım. Hızlandır seçeneğine bastığım andan itibaren burada sunucu seçmemizi isteyecek. Eğer siz sunucu olarak hangisinin daha düşük milisaniyelerde, pinglerde olduğunu düşünüyorsanız o şekilde sunucuyu seçersiniz. Ben otomatik diyorum. Otomatik dediğim için kendi tercihine bıraktım arkadaşlar ve görüyorsunuz V P N olayını açıyor. Yani bu sunucu sizi aslında lagofast uygulaması bir V P N gibi çalışıyor. Bu ne anlama geliyor? Hızlandırmak için o ülkenin sunucusuna, mesela Kanada'ysa Kanada'ya, Asya bölgesine ise Asya bölgesine bağlanıyor ki daha düşük milisaniyelerde oyunu oynayın diye bir V P N gibi çalışıyor. Buna tamam dediğinizde V P N izinlerini de veriyorsunuz bağlantı olarak ve görmüş olduğunuz gibi hızlandırıyor. Burada hızlandırdıktan sonra da arkadaşlar pinginizi burada görüyorsunuz veya işte diğer özellikleri görüyorsunuz. Onun dışında bu şekilde hızlandırma yaptığınızda ekrana bir ikon çıkıyor, görüyorsunuz. Bu ikon arkadaşlar çeviri yapıyor. Tek dokunuşla O an ekranda ne görüyorsanız Türkçe'ye çevirebiliyor. Dokunuyorum. Mesela görüyorsunuz, çeviriyi yapmak için ekranı bir tarıyor. Taradıktan sonra tabii ki çeviriyi yaptı. Bu beta sürümü ve indirmenin nihai kalitesini temsil etmez gibi bir açıklama varmış orada. Tabii çeviri yaptığında ekranda çevrilmiş metni görürken arka planda oyun da yine akmaya devam ediyor arkadaşlar. Böyle bir güzelliği var. Şimdi oyun içi indirmeleri yapacak. Hatta oyun içi indirmeler demeyelim biz buna arkadaşlar. Öncelikle kaynak indirmeleri yapıyor. Tabi görmüş olduğunuz gibi burada üç buçuk gigabaytlık bir indirme yapıyor. Bu indirme tamamlandıktan sonra bir beş nokta altı gigabaytlık ekstra bir indirme daha yapacak. Bu indirmeleri bekleyelim. Ondan sonra oyun içerisinde nasıl giriş yapacağız? Sunucular açık mı? Bunu kontrol edeceğiz. Sonra devam edeceğiz. Tamam, şimdi birinci indirmeyi yaptı. Ama kaynaklar derleniyor ya da güncelleniyor arkadaşlar. Ekrana bir uyarı çıkacak. Güncellenme tamamlandı diye. Belki de öyle bir uyarı çıkacak. Bakalım, bekliyoruz. Ve yine downloading küçük bir indirme daha yapıyor. Çok küçük bu. Ve evet, tamam. Güncelleme tamamlandı demedi. Direkt beş nokta yirmi altı gigabaytlık indirmeye geçti. Bunu da bir bekleyelim. İndirme neredeyse tamamlandı. Ama tabii ki bir update bildirimi ekrana çıkacak. Assetler derleniyor. Burayı da biraz bekleyeceğiz. Evet, tamam. Güncelleme tamamlandı diye ekranımıza geldi. Onayla diyoruz arkadaşlar ve kendini kapattı. Şimdi lagofast uygulamasını tekrar açıyorum burada ve yine Rust Mobile'in üzerine dokunuyorum. Hızlandır seçeneğine basacağım. Tabii burada çeviriyi muhtemelen otomatik olarak kapattı. Şuradan açıyorum çeviriyi tekrar ve ekrana da izin veriyoruz. Okey, açıldı. Hemen buradan hızlandır seçeneğine tekrar basıyorum ve optimizasyon yapılıyor. Oyun otomatik olarak başlatıldı. Bakalım bize ne gibi bir uyarı verecek. Sunucular kapalı. Bu arada Unity ile geliştiriliyor. Enteresan, Unreal Engine'ı bırakıp Unity'ye dönmüşler. Çünkü P U B G Mobile Unreal Engine ile geliştiriliyordu. Neyse, uygulamayı kullanırken izin ver diyelim. Rust Mobile'e izin veriyoruz ve görmüş olduğunuz gibi İngilizce bir metin bizi karşılıyor. Bunu buradan tabii ki Lagofast'in çeviri özelliğini kullanarak çevirelim. Bakalım ne diyormuş arkadaşlar. Ve önceden indirme duyurusu. Sevgili Kurtulan, birinci kapalı beta versiyona hoş geldiniz gibi bir uyarı arkadaşlar. Görüyorsunuz ekranımızda yer alıyor. Bunu kapatıyoruz ve tabii ki buradan bizden giriş istiyor. Bu girişi nasıl yapacaksınız? Arkadaşlar, eğer formu doldurduysanız ve seçildiyseniz seçildiğinize dair bir mail alıyorsunuz. O mail hesabınızla burada hesap oluşturabilirsiniz veya daha önce Level Infinite hesabınız varsa da giriş yapabilirsiniz. Ben giriş yapacağım arkadaşlar. Bu şekilde mail adresimi seçiyorum.
Ve devam diyorum. Devama bastığımda istersem şifremle girebilirim, istersem mail adresime doğrulama kodu gelsin istiyorum. En alttaki seçeneğe dokunduğumda görüyorsunuz burada bir doğrulama kodu gelecek mail adresime. Hemen ona bakıyorum ve girişimi yapıyorum. üç yüz seksen dört doksan iki, üç yüz seksen dört doksan iki arkadaşlar. Bu şekilde yazdıktan sonra onaylanıyor ve girişimizi yapıyoruz. Tabi giriş yaptığımızda görmüş olduğunuz gibi server kapalı diyor. Hatta buradan çeviri özelliğini kullandığımızda ne olduğunu anlıyoruz zaten. Evet, sunucu kapalı. Lütfen duyuruyu kontrol edin. Sunucu açılış zamanını kontrol edin gibi bir uyarı çıkıyor ve bunu da sizlere zaten söylemiştim. Diyelim arkadaşlar, şimdilik hepsi bu kadar anlatacaklarım. Yani umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım açıklayıcı olmuştur. Videoya beğeni atmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.